Merhabalar Salih Bey, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Öncelikle Kobi Özel programımıza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Salih Bey, sektörümüzden ve vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsetmeden önce de ben sizleri tanıtmak istiyorum yine ekran başındaki izleyicilerimize. Salih Karakan kimdir, sektöre girişi nasıl oldu? Biraz giriş hikayenizi dinlemek istiyoruz sizlerden.
Evet. İsmim Salih Karakan. 32 yıldır Silivri'deyim. Hem inşaat sektörü hem arsa, tarla alım satımlarımız oluyor. Özel parselasyonlarımız.
Nasıl girdiniz peki bu sektöre?
Bu sektöre nasıl girdik? Daha önce inşaat sektöründeydik. İnşaat sektöründen tabii ki dedik tek bir kalem olmaz. İki kalem, üç kalem diye girdik. Bu sektöre o şekil başladık. Yaklaşık 9. seneye girdi emlak sektöründe. Ve bu şekil başarılı bir şekilde devam ediyoruz.
İlk önce emlak olarak mı başladık o zaman?
Evet, emlak olarak. Emlak olarak arsa, tarla olarak başladık. 9 yıldır bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. O zaman Karakan Emlak İnşaat 9 yıl önce mi kuruldu diyelim?
Karakan İnşaat yaklaşık bir 15-16. sene oldu. Karakan Gayrimenkul'de 9. seneye girdi.
Evet. Hem gayrimenkul hem de inşaat alanında sektörleri devam ettiriyoruz.
Evet.
Peki biraz gayrimenkul aşamasından bahsedelim o zaman. Neler yapıyorsunuz Silivri'de?
Şimdi Silivri'de genellikle özel parselasyonlarımız var. Silivri'de özel parselasyonlarımız yoğunlukla özel parselasyon yapıp özel parselasyonları satıyoruz. Yoğunluk ondadır. Silivri'nin bütün mahallelerinde özel parselasyonlarımız var. Artı ikincisi tek tapularımız, arsalar, alım satımları yapıyoruz. Şu an büyük revaçta olan özel parselasyonlar. 300-500 metrekareler, bir dönümler. Şu an yoğunlukla sattığımız arsalarımız bu.
Genelde arazi şeklinde mi o zaman satışlar oluyor? Emlak.
Arazi olarak. Evet, arazi olarak gerekse yatırım olarak, gerekse yani yapılaşma, imarlı arsalar.
Hı hı.
Bu şekil ve büyük bir arazi alıp özel parselasyon yapıp 300-500 metrekareler satıp bu şekil yapıyoruz. Ve biz Silivri'de genellikle bizim şey var. Biz toptan alıyoruz.
Hı hı.
Biz sülale malı aldığımız için, toptan aldığımız için, sürekli toptan aldığımız için uygun alıyoruz. Ve gelen müşterilerimize uygun bir şekilde satış yapıyoruz.
Siz sahiplerden topluyorsunuz toplu bir şekilde.
Direkt köylüden, sahiplerinden toplayıp atıyorum ki geldi kaç tane yeriniz var? 10 tane, 15 tane tarlanız var. Biz toptan alıyoruz. Biz bu işin toptan işçisiyiz. Ve toptan satıyoruz ve perakende de satıyoruz. Bizim sürekli bu şekil.
Onun yanında peki daire ya da villa, diğer tarz?
Daire şöyle. Daire bir kendi dairelerimizi satarsak satıyoruz. Ve normal dairelerde arkadaşlarımız eş ve dost ve takasta aldığımız daireler olur. Ve takasta aldığımız araçlar olur. Mesela müşterimiz geldiği zaman, bir arkadaşımız geldiği zaman atıyorum ki geldi 50 bin lira geri alacak. 50 bin liradan 30 bin lirası eksik aracı var. Aracı nedir? Değeri nedir? 30 bin lira. 30 bin liradan aracını alıyoruz, 20 bin lirada para alıyoruz. Bu şekil satabiliyoruz. Yani hem araç takası, daire takası bizde o şekil geliyor. Bizim daireyle ilgilenimiz bize gelen kendi dairelerimizle. Takasta aldığımız daireler, takasta aldığımız araçlar. Selimpaşa'daki şubemizde şu an hem oto hem arsa, tarla üzerinde şu an bu şekil satışlarımız var.
Hı hı. Ve 3 tane şubemiz var Silivri'de.
Evet, bir şubemiz merkezdedir. Bir şubemiz burası, bir şubemiz Selimpaşa. Üç şubemiz var şu an.
3 şubeyle hizmet sunuyoruz.
Evet.
Peki biraz hizmet anlayışınızdan da bahsedelim o zaman Salih Bey. Nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken?
Şimdi biz hizmet verirken ilk önce memnuniyet. Bizim çalışanlarımız olsun ve bizzat biz olalım. Titizlikle yani müşterimize, misafirlerimize hoş gönüllü, güler yüzlüğümüz ve alırken kazandırmak.
Yine inşaat sektöründe de yapmış olduğumuz inşaatlar da var. Şu anda biraz duruldu ama neler yaptınız? Biraz onlardan da bahsedin.
Şimdi yaptığımız inşaat olsun, villalı olsun, bu şekil inşaat sektörümüz daha önce devam ediyordu. Ama şu an durdurduk. Neden? Piyasadan dolayı. Piyasada mesela şu an demir olsun, beton olsun veya vesaire malzeme fiyatlar %100-150 yükseldi. Yükseldiği için yaptığımız inşaatlarda kazancımız olmuyor. Daha önce bir inşaat 100 metrekare bir inşaat maliyeti ortalama 100-120 bin liraydı. 130 bin lira, 140 bin liraydı arsa payıyla. Bunu şu an 200'e 180 bin liraya dayandı. Daha özel yaptığın zaman havuzlu şunu bunu yaptığın maliyeti daha yükseliyor.
Evet.
O yüzden şu an inşaat sektörünü durdurduk. Bizim şu an arsa, tarla, özel parselasyon. Yoğunlukla işimiz bu şu an. Buna yönlendik.
İnşaat yaparken peki ne tarz inşaatlar yapıyordunuz genelde?
Ya inşaat olarak biz Ticari. Altında ticari, üstünde mesken. Özellikle bizim bu.
Bu konu üzerinde ilerliyorsunuz.
Evet.
Peki Karakan Emlak İnşaat olarak sektördeki farkınızı nasıl oluşturuyorsunuz Salih Bey? Sizler gibi birçok firma var bu hizmetleri sunan ya da sunduğunu iddia eden.
Evet.
Neden Karakan markası tercih edilmeli size göre?
Şimdi Karakan, yani gelen müşterilerimiz neden bizi tercih ediyorlar? Çünkü şöyle, dediğim gibi, başta daha biraz önce söylediğim gibi müşteri uygunluk. Aldığı yeri uygun, güzel, artık prim yapabileceği yer ister. Herkes bunu istiyor. Bizim şu an bizim toptan aldığımız için bizim uygun alma şeyimiz de yüksek. Alışlarımız da yüksek. Toptan aldığımız için. Ve biz bunu piyasa atıyorum ki 300 metrekare bizim yan tarafta ve karşı tarafta satan arkadaşlarımız atıyorum ki 35 bin liraya satıyor. Biz 30 bin liraya veriyoruz. Neden? Nedeni şu, biz toplu aldığımız için, uygun aldığımız içindir. Çoğu esnaflar bizden alıyor. Çoğu esnaf arkadaşlarımız bizden alıyor. Toptan veriyoruz. Onlar da bir karını koyup bu şekil satıyorlar. Bizim müşterimize o şekil verdiğimiz, biz müşterimize o şekil kazandırıyoruz. Bizim verdiğimiz müşteri eş, dost, akrabalarını getiriyorlar. Neden? Memnun kaldıkları için. Verdiğimiz yerin dediğim gibi, söylediğim gibi biz verirken kazandırıyoruz müşteriye. Müşteri satarken kazanacak zaten. Aldığın yeri alırken kazandığın zaman satarken zaten kazanacaksınız. Bizim farkımız bu.
Peki şu anda emlak sektöründe güven azaldı. Sizler de biliyorsunuz birçok olaylar yaşıyoruz.
Evet.
Yine medyada, televizyonlarda her yerde dönüyor. Siz güven telkin etmek için müşterilere neler yapıyorsunuz?
Şimdi arazinin başına geçtik.
Evet.
Şimdi araziyi arkadaşlar gösteriyor. Arkadaşların gösterdiği yer, bizim müşterimize şunu söylüyoruz. Bizde alıp almamız önemli değil. Neden? Nereden alırsanız alın. Araziyi gözle görün. İnternete bakıp yanılmayın. Arazinin başına geçin. Araziye bakın. Dere, tepe ne var? Buna baktınız. Düz arazi, atıyorum ki düz bir araziye geçtiniz. Size düz yeri bir gösterdiler. Beğendiniz. Anlaştınız. Kaparonuzu verdiniz. Bizim müşteriye dediğimiz şu, kaparoyu verdiğiniz zaman kadastroyu getirin. Yerinizi belirleyin. Direklerinizi çakın. Yeriniz belli oldu. Benim yerim, aldığım yer, evet doğru burası. Burası olduktan sonra tapuya geçersin. Biz tapumuzu veririz, ödeme öyle alırız. Bazı yanlışlıklar, güvensizlik şöyle oluyor. Bir yeri gösterip başka yeri satmalar.
Evet.
Böyle yanlışlıklar oluyor.
Özellikle bu konu.
Bazen görüyoruz, televizyonlarda ne görüyoruz? Burayı gösterip veya şurayı gösterip değeri şudur diye yüksek değerlerde satma.
Bizim öyle değil. Bizim yerlerimize baksınlar diyoruz. Bizden aldığı yerleri gidip yeri gösteririz. Yere baktıkları zaman fiyatını araştırsınlar. Değerini değerlendirsinler. Değerini değerlendirdikten sonra biz şöyle diyoruz. Bizim yerimizin, size gösterdiğimiz yerin verdiğimiz fiyattan üstüne ve altına verdikleri biz de altına veririz.
Bu konuda iddialıyım.
İthaliyiz, evet. Hem de büyük ithaliyiz. Atıyorum ki burayı ben size 35 bin liraya sundum. Burası geldiniz 30 bin liraya. Ben 25 bin liraya veririm burayı size. Neden bu garantiyi veriyorum? Oranın piyasasını ben araştırmadan mal vermem. Ben oranın piyasasını araştırdığım zaman burası atıyorum ki metresi 50 bin liraysa ben 45 bin liraya veriyorum. Bizim güvencemiz bu. Biz araştırın. Bizim güvencemiz müşteriye gelen dostlarımıza şöyle diyoruz. Biz yeri gösterdik. Yere baktınız. Ada parselini veriyoruz. Ada parseline girin. Piyasasını araştırın. Piyasası uygunsa kaporosunu verirsiniz. Kaporosunu verdikten sonra kadastronuzu getirirsiniz. Kadastroda size belirttiğimiz, gösterdiğimiz yer çıkmadı mı? Cezamız neyse öderiz. Kaporunuzu geriye iade ederiz. Geldiniz bizim gösterdiğimiz nokta. Kadastro gösterdiğimiz noktayı dedi burasıdır. Gösterdiğimiz noktadır. Aldınız. Kaporunuzu verdikten sonra aldınız. Geldiniz tapuya. Tapudan tapunuzu aldığınız zaman ondan sonra ödemeyi öyle yapıyoruz. Araç takası olur. Daire takası olur.
Bunlara da açıksınız.
Bunları da yapıyoruz. Araçların değerinden, dairelerinin değerinden alıyoruz.
Güzel. Daha ne olsun, bütün kolaylıkları sağlıyoruz değil mi yatırımcı için?
Evet. Evet.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize sektörle alakalı neler söyleyeceksiniz? Son görüşlerinizi alalım ve programımızı sonlandıralım Salih.
Ya şimdi sektör olarak Allah yardımcımız olsun.
Amin diyelim.
Şimdi neden? Piyasa. Bizim şu anki piyasa, Türkiye'deki piyasamız gerçekten çok şeyler yüksektir. Şu an bizim tek istediğimiz, yani eğer bir yatırım yapacak insan varsa, bir yatırım geleceği için, çocukları için, torunları için istiyorsa şu anki durumda ben topraktan başka bir şey tavsiye etmem.
Evet. Teşekkür ederim o zaman sizlere değerli tavsiyeleriniz için.
Size de teşekkür ederim.
Bir başka programda görüşmek üzere diyelim.
Sağ olun, hayırlı günler.